Arkadaşlar, Çocuk İşi kanalına hoş geldiniz. Ben Efe.
Ben Samet.
Bugün arkadaşlar bu boyaları, renkli suları birbirine karıştırmadan gökkuşağı yapacağız. Bu boyaları biz kendimiz hazırladık arkadaşlar.
Doğal yollar.
Doğal yolla. Kırmızı çiçekten yaptık, yeşil çiçekten ve sarı çiçekten yaptık. Başlayalım.
Yeşil bitkiden daha doğrusu.
Evet. İlk önce en altta olması gereken rengimize şeker ekleyeceğiz. Buna, evet, sarı bu da.
Sarı.
Buna 3 kaşık ekleyeceğiz. 1.
Artık karıştırabildiğimiz kadar eriyene
Evet. Sırayla gideceğiz arkadaşlar. Bundan sonra yeşili kullanacağız. Ona da 2 kaşık şeker, kırmızıya da 1 kaşık şeker ekleyeceğiz. Şöyle yapalım. Şırınganın ucunu çıkartalım.
Arkadaşlar bu deneyde şırınga kullanacağız. O yüzden şırınganın sivri ucuna çok dikkat edin.
Evet, bu zaten bir işimize yaramayacak.
Evet.
Tamam, sarı tamamdı. Şimdi yeşile şeker ekleyeceğiz. Buna 2 kaşık sırayla gideceğiz. Karıştıralım arkadaşlar. Tamam, şimdi kırmızıya da 1 kaşık. Niye şeker ekledik diye sorarsak arkadaşlar, sarıya 3 kaşık şeker ekledik. Çünkü öz kütlesini arttırdık. Yeşile 2 kaşık ekledik. Öz kütlesini arttırdık ki sarının üstünde dursun diye. Kırmızıya da bir kaşık ekledik. Yeşilin üstünde dursun diye. Tamamdır. Şimdi başlayalım arkadaşlar deneyimize.
Evet.
Bu kısımda çok dikkatli olmamız lazım. Yavaş boşaltacağız.
Çok dikkatli olun.
Çekelim. Çok yavaş bir şekilde arkadaşlar.
Yanına değdiriyoruz ki yavaş yavaş insin. Olmaya başladı. Yukarıda bir yeşillik var.
Evet. 4-5 şırınga yapacağız arkadaşlar bunu.
Oluyor.
Evet.
Biz arkadaşlar doğal yollardan, bitkilerden elde ettik ama siz gıda boyası da kullanabilirsiniz.
Evet.
Veya sulu boyayla, normal boyayla da.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi üstte biraz bir yeşillik var.
Evet.
Şu tüm yeşil suyu ekleyelim buraya biz.
Yani eşitlerini kadar bu kadar yeter.
Bir şırınga daha ekleyelim bence. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sarının üstünde bir yeşillik var. Şimdi evet kırmızıya gelecek sıra.
Evet, yeşil. Kırmızıya geldik. Burada biraz daha dikkatli olun. Çünkü üçüncü katı yapıyoruz bu sefer.
Evet, son kat. Gökkuşağı su oluyor. <laughs>
Evet, oluyor. Su aşağı iniyor, sonra tekrar yukarıya çıkıyor kırmızı su.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üstte bir kırmızı tabaka oluştu.
Bu daha da iyi oldu.
Evet, şimdi bunu
Daha dolgun bir renk.
o elim titriyor. <laughs>
Bir iki tane daha yapalım yeter.
Bir kez daha yapalım bence.
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar üstte kırmızı bir tabaka, ortada yeşil bir tabaka, sonda da sarı bir tabaka var. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı, yeşil, sarı. Yeşil fazla belli olmadı ama yine de güzel oldu.
Oldu.
Evet.
Dikkatli baktığınızda kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Bir bakayım kamerada siz nasıl görüyorsunuz?
Evet.
İyi. Yok, kamerada çok iyi gözükmüyormuş.
Şurada arkadaşlar. Altta sarı, üstte kırmızı.
Kamerada güzel gözükmüyormuş ama olsun.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kapatmadan önce bir şey yapacağız ama. Bunu biz bir berbat edelim. Merak ettim nasıl. İçinden su çekelim. Ne renk çıkacak onu merak ediyorum. Sarı mı?
Bence sarı çıkar. Sarıyla yeşil karışık.
O gördüğünüz gibi arkadaşlar sarı çıktı içinden.
Çünkü alttaydı.
Şimdi sarıyı en üstte boşaltırsak kırmızıdan öz kütlesi daha fazla olduğu için direkt çökecek.
Uf arkadaşlar karıştı birden.
Bak evet, kırmızı altlara doğru gitti. Şöyle yapalım.
Dök.
Tüm yeşili ekleyelim.
Ve
Tüm kırmızıyı da ekleyemedik. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar altta sarılık, evet altta sarılık belli oluyor.
yani ama hala. Evet, çok normal sarı duruyor hala.
Evet, sarı duruyor.
Çünkü çok fazla vardı. Su azdı, çok şeker koyduk, o yüzden o hiç karışmadı.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşmek üzere.